Arkadaşlar merhaba. Yeni sorumuz bir M sayısı verilmiş. Bir de bir toplam verildikten sonra bu toplamın M cinsinden eşiti sorulmuş. Bu tür sorularda birinci amacımız paydaları eşitlemek olmalı. Daha sonra taraf tarafa ya çarparız, ya toplarız, ya çıkarırız ya da böleriz. Bu tarz eşitliklerde yapmamız gereken temel şeyler bunlardır genellikle. O zaman biz sorulan ifadeye n diyelim. Daha sonra bunu bir bölü iki ile çarpalım arkadaşlar. üç bölü on artı dört bölü on bir eksi bir bölü on iki olur. Daha sonra bunu m ile toplayalım. O zaman m artı n bölü iki eşittir. on yedi bölü üç, on yedi bölü on artı üç bölü ondan yirmi bölü on gelecektir. on sekiz bölü on bir, dört bölü on birden yirmi iki bölü on bir gelecektir. on dokuz bölü on iki, bir bölü on ikiden artı on sekiz bölü on iki gelecektir. Böylece m artı n bölü iki ifadesinde iki artı iki artı buradan da altı ile sadeleştirirsek üç bölü iki olur. O halde n bölü ikiyi yalnız bırakalım. Eşittir dört, sekiz, on bir bölü iki eksi m olur sevgili öğrenciler. Bize n lazım olduğu için iki ile çarpıyorum tekrar. Eşittir on bir eksi iki m bulunmuş olur. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.